Herkese yepyeni bir günden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ee, kayda başlamadan önce sizi bir dün akşama götürmek istiyorum. Çünkü dün akşam başıma saçma salak bir olay geldi. İlk önce bir <laughs> onu izleyin sonra.
Arkadaşlar yarın ağlayacaktım ama şimdi taze taze size ağlayayım. Yani bir, ben bir şey yapınca illa bir aksilik olmasa gerçekten böyle dişimi kıracağım ya. Gerçekten. Neyse dişimi de kıracağım demeyeyim zaten, dişim ikide bir kırılıp kırılıp duruyor. Dolgu yaptır yaptır bir hal oldu. Her neyse. Bu boş detayı geçelim. Ee, yani bilmiyorum, bir akşam sesi fazla koymuşum. Mesela bakın dün dikkat ettim. Videoya baktığımda. Bir yerde de mesela şarkının sesini kısmışım. Ee, süpürme sesim falan duyuluyor. Ondan sonra şimdi bilmiyorum, görüntü gayet normaldi. Sonradan küçülmüş, minicik kalmış. Yani gerçekten sonradan düzeltmeye üşendim artık çünkü sıkıldım. Yarım saat bir daha onu düzelt. Nasıl düzelteceğini de bilmiyorum. Bulamadım. Hani bir daha baştan editlemem gerekiyor dedim. Uğraşamam. Uğraşamam yani. Ondan sonra koydum öyle. Ne yapayım? Ne yapayım? Bilgisayarın canı da can, benim canım da can yani. Artık yeter, sıkıldım. Sürekli böyle bir aksilik çıkıp yeni baştan işte yüklemekten, düzeltmekten, şundan bundan. Yani ne zaman her şey böyle tıkırında gidecek? Yani ne zaman ne zaman? Bugün zaten ayrıyetten kötü bir gündü. <laughs> O boşluğu sizin doldurduğunuzu düşünüyorum. <laughs> Kötü bir gündü. Her neyse, umarım yarınki güne iyi başlarız. Yani iyi başlarız da inşallah iyi devam eder diyorum. O zaman hepinize şimdiden günaydın diliyorum. Ne diyeyim yani, yarınkine bağlayacağım. Hadi görüşürüz yarın sabah.
Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere yani benim için bir şeyler yolunda gitmemeye başlayınca her şey yolunda gitmemeye başlıyor. Dün akşam ayrıyetten zaten ona bir sinir oldum. Ya bilmiyorum neden böyle her şey üst üste geliyor bu ara yani bilemiyorum. Her neyse bugün modum yüksek uyandım. Geç uyandım ama modum yüksek uyandım. Önemli olan bu.
Uzay, ne yapıyorsun?
Evet, geç uyandım ama moralim yüksek uyandım. Çünkü yedide uyandım ve e, beş dakika daha uyuyayım dedim. Yani bu batağa bir kez daha girdim. Ve aslında hiç uykum yok. Bile bile beş dakika daha dedim. Çünkü dün akşam geç yatmıştım ve hani belki başım ağrıyabilir diye birazcık daha yatayım dedim. Yine uyandığımda saat sekiz buçuktu. Her neyse dün akşam geç yattım. ikide yattım. <laughs> Yani bu saatler benim için geç oluyor. Çünkü uzun zamandır hep on iki bir gibi uyuyordum. Ve önceleri hep beşte, altıda, yedide falan uyuyordum. Hatta şu anki uyandığım saatte bile uyuduğum dönemler oluyordu. Hele hele karantinanın ilk başları, her neyse. Bu boş bilgilere geçelim. Şimdi bir düzen oturttum.
Yahu ne istiyorsun? Hı? Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Uzay, dışarı mı çıkmak istiyorsun? Otur biraz içeride. Köpek ya. Her neyse, dünkü psikolojiden çıkıyoruz. Artık dün dünle kaldı. Bugün daha iyi ilerleyeceğiz. Bir şekilde olduracağız. Bu kadar çok e, psikolojimizi kötüye götürüp kendimizi daha da kötüye sürüklemeyeceğiz. Ve gece de bunların farkına vardım. Aslında bunların hep farkındayım ama insan ister istemez kendini böyle bir şeye sürükleyebiliyor. Her neyse. <gasps> Kahve döktüm. Ve şey yani altında attığı unuttuğum için döndürerek şeyi almaya çalışıyorum. Ne onun adı? Kulpunu tutmaya çalışıyorum. Ve bu benim üzerime hep damlayacak. Öyle arkadaşlar. Şimdi o zaman başlayalım. Başlayalım. Ne demişler? Never give up. <laughs> Pes etmek yok. Devam. Duydunuz mu? Pes etmeyeceğiz. Devam edeceğiz. Olursa olur, olmazsa da yapabilecek bir şeyimiz yok. Ama önemli olan biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız ve demeliyiz ki Beste sen uğraştın ama yapamadın. Bu. Bunu diyeceğiz. Mottomuz bu arkadaşlar. Tamam mı? O zaman hemen koyuluyoruz. Hadi bakalım. Hadi. Başaracağız. Şimdi iki hızını aldım. <laughs> Hocanın bütün derslerini bitirmeyi planlıyorum. Çünkü benimle alakalı illaki bir şeyler anlatmıştır ki bir sonraki derste anlatmış. Ben de e, baştan sona hepsini dinlemek için iki hızıyla hızlı bir tekrar yapıyorum. beş tane video var. Hepsi on saat yapsa beş altı saatte bunları bitiririm. O zaman belki hocanın dersin sonunda ufak örnekler yapıyor kodla ilgili. O zaman hmm, belki kafamda bir şeyler oturabilir. E, böyle bir yerden başlıyorum. Hiçbir şey yapmamaktan iyidir. Keşke bunu dün yapsaydım diyorum. Aslında dün bir ara buna niyetlendim ama sonra neden vazgeçtim bilmiyorum. <laughs> O zaman hadi go.
Turn the club into a freak show.
Look at Snow White eating rotten apples. Dirty bass that be coming at you. Roller coasters like a supernova. I'm the ringmaster, this my tabernacle. See you screaming, I'm like, what for? Oh, you pop more? Yeah, I got popcorn. Have 'em wake up on the
Arkadaşlar hızımı alamadım ve iki buçukta dinliyorum. <laughs> Allah kimseyi çaresiz bırakmasın dostlarım. Of, saat kaç ya? on yirmi. O zaman çalışmaya devam. Şimdi ben limonlu kek yapmayı düşünüyorum. Sonunda bugün onu yapma fikri var içimde. Çünkü canım gerçekten çok çekiyor ama vanilin yok. Sonra dedim ki brownie yapayım dedim. Ona da vanilin lazım. Markete gitmeye üşeniyorum. Ne oldu lan? Dışarıda bir araba alarmı çaldı herhalde. Her neyse. Vanilinsiz yapsam ne olur ki? Bence hiçbir şey olmaz. Yani azıcık şeker olan oranı düşük olur. Aman onda da olsun. Şekere ihtiyacımız yok. Değil mi? O zaman vanilinsiz bir limonlu kek yapalım. Peki ben onun içine portakal parçacıkları koysam nasıl olur? Yani portakal kabuğu da rendelesem bence güzel olabilir. O zaman gelin öyle bir şeyler yapalım. Hadi. Üç kaydım falan kaldı izleyeceğim. E, bilmiyorum. Gene bir şeyler <laughs> düzgün gitmiyor gibi. Her neyse akşama daha çok var. Yarın yarın arkadaş Zehra gelecek. Kızlarla beraber sahile gideceğiz. İşte orada bir şeyler yeriz. Yani yarın dolu dolu bir vakit geçireceğiz. O yüzden bugün dolu dolu ve hiçbir şey yapamadan, yani ders açısından hiçbir şey yapamadan bir gün geçireceğim. O yüzden bugün elimden geldiğinin beş katı falan fazla bir şeyler yapmam lazım. Ki ben yapmamak için gene direniyorum. <laughs> Aferin bana. Bir tane çarpıyorum kendime <laughs> şimdi. Oğlum ben iyice şizofrene bağladım ha cidden. Cidden. Ben bir de kendi kendime konuşan bir insanım zaten. Yani <laughs> şizofren böyle <laughs> çıkıyor. Yani ara ara insanlar tabii ki de kendisiyle konuşur. Ben de o kadar kendimle konuşuyordum. Şimdi bir de karşıma böyle konuşmak. Aslında siz varsınız evet ama ben şu an ilk bunları anlatırken karşımda siz yoksunuz. Gene kendime konuşuyorum bir edası var ama da yok gibi de. Bilmiyorum, değişik bir durum. Ee, değişik bir şey. Yani bilmiyorum. Umarım sonra da delirmem. Şöyle kendime bağlayıp dolanmam yani. Her neyse o zaman hadi kekleri yapalım. Hadi kekimizi yapalım. Şimdi normalde biz yarın arkadaşlarla beraber sahilde buluşacağız. Acaba şimdi tam oranda mı yapsam yoksa üçte iki oranında mı yapsam diye düşünüyorum.
Bence tam oranında yapayım. Yarın zaten her türlü yenir bu. Yenmezse de ben yerim. <laughs> Git gel git gel yerim yani ki zaten yarın yenir ya. Evet, ben tam oranında yapayım. O zaman hemen malzemeler hazırlayalım.
I'm going on. You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it
Yani dua ediyorum şeyin içine düşmedi de e, şey. Matematikte bir yanlışlık yapmamışımdır umarım diyorum. Şu an bir yanlışlık yapmışım gibi geliyor. Umarım o yanlışlık yapılmamıştır diye. Yani video çekmek için setup'ı kurup başlata basmamam. Yani bu da Beste Kemaloğlu salaklığı mı? <laughs> Her neyse. Bismillah dedik ve fırına gitti. Keşke elime almaz olaydım çünkü elim yandı. Gerçekten o kağıdı alınca böyle elim yandı, gözlerimden ateş püskürdü. Abi yüz yetmiş yedi lira elektrik faturası ne demek? Ne demek? Yani biri bana bunu açıklayabilir mi? Artı bir de K D K D V'sini şunu bunu geçtim de kesme parası. Kesme mi hizmet bedeli mi? Yani ben zaten bu faturayı üstüme alırken parasını verdiğimi düşünüyorum. Ekstradan neden o kadar para aldınız onu da anlamadım. Yarın zaten dışarı çıktığımızda, yani çarşıya geçtiğimizde bir orayla da gidip konuşacağım. Anlamadım yani neden bu kadar çok para verdim. Burayı da hozor horozlar basmış.
Öyle şimdi e, bilmiyorum, belki Seki Park'a inmem. Şu an öyle bir yürüyorum. Aşağıda da BİM vardı. BİM'den yoğurt falan alırım. Belki orada eski evimin orası zaten. <laughs> Canım evet, eski mahalle. <laughs> Onun oranın karşısında park vardı. Belki e, oradaki çardakta oturur çayımı, kahvemi, kahvemi ve hmm, pastamı yer geri dönerim. Çünkü tadım kaçtı. Tadımız kaçtı Ali Rıza Bey yani kaçtı. Ne yapalım? Neyse, yapacak bir şey yok. Yarın gidip konuşacağız ve halledeceğiz. Öyle işte. İzmit'te, İzmit Bim'de buram buram Giresun kokuyor. <laughs> Nuga dındırırın dın dındırırın dın. Freşa dındırırın dın. <laughs> Söyleyeyim mi? Bu Nuga var ya efsane. Yani Nuga gerçekten efsane. Babama söyleyeceğim, Nuga yollasın. Burada para veremem <laughs> canım babam. Gerçi her türlü para babamın cebinden çıkıyor ama her neyse. Olsun. Arkadaşlar iki saniye sonra geliyorum. Bir dakika. Şimdi konuşacağımız mesele şu arkadaşlar. <laughs> E, bu ara gerçekten yoğun bir şekilde projeye odaklanmam gerekirken kendimi daha çok YouTube'a odaklı buldum. Ve bu durum e, benim dersimin önüne geçmeye başladı. Aslında evet, burayı da seviyorum. Yani buraya bir şey atmak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ama her gün bunu yapmak artık aşırı derecede zaman kaybettirmeye başladı. Aslında bunu bir zaman kaybı olarak görmüyorum. Ama ders çalışmamın o aralığını kısmaya başladım. Çünkü çek, editle, işte yükle, yüklerken koy, kontrol et, bir şeyler yap. Olmadı sinirlen, başka bir şey yap falan. Her şey böyle üst üste geliyordu. Yani e, bir haftalık vlogmas bence bize yeter. <laughs> Yetti bence de. Çünkü artık her şey tekrara da binmeye başladı. Belki bence sıkılmışsınızdır da bilemiyorum. Umarım sıkılmamışsınızdır ama e, dediğim gibi çok artık zorlamaya başladı. O yüzden iki günde bir, üç günde bir bir video atarım. Hem daha iyi olur bizim için diye düşünüyorum. Seneye diyorum. Seneye belki full her gün vlogmas çekeriz.